Günaydın. Bakın misafirimiz var, kim geldi? Ya annesi kurban olsun ona ya. Oğlum. Çok uykum var. Bir 5-6 dakika daha yatacağım. Şekerleme yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi alerjim tavan bir şekilde uyandım. Ses soluk da gitti. Alerji spreyimden yastığıma da sıktım. Çıtırdan bir şekerleme yapacağım. Birazdan görüşürüz.
El yüz yıkandı, dişler fırçalandı. Şimdi annemlere kahvaltıya gideceğiz. Dün akşam BARIŞ'IN doğum günüydü. Onun doğum gününü kutladık. Şimdi Barış'a kombin hazırlayacağım. Ütülemem gereken bir tişört var. Onu ütüleyeceğim. Diğer tişörtün üstünde ise duman var. Bakınız. Anneciğim çok seviyorsunuz değil mi ütü masasının üzerinde oturmayı, yatmayı? Ha? Ne kadar değişik çocuklarsınız ya siz. Bak bak. Bu arada bakınız. Gerçi üstünde daha güzel görürsünüz ama BARIŞ'IN doğum günü hediyelerinden bir tanesi. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Neyse ben hemen kombinini hazırlayayım. Annemlerle görüşürüz.
Anneme gittik geldik. Ben eve geldim. Temizlik yaptım. Görmüş olduğunuz gibi mutlu son. Ütümü yaptım. Ve kameramı elime aldım. Anneme gittiğimde aslında sizi de götürecektim. Ancak kamerayı evde unuttum. Neyse çok mutluyum. Görmüş olduğunuz gibi baya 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 yastık kılıflarım da dahil olmak üzere ki onları hiç bekletmezdim. Bütün birikti. Yorucu bir haftaydı benim için. O yüzden böyle hepsini peş peşe yapmak zorunda kaldım. Ama şu an çok mutluyum çünkü bitti. BARIŞ'IN pijamalarını yerleştiriyordum. Bir buraya açtım. Bir de bu çekmeceyi açmıştım. Üstteki çekmeceyi yerleştirirken altı görmedim. Şunu şöyle bir kapadım. Bir de ne göreyim, duman girmiş. Ya bu çocuklar beni öldürecek ya. Kafayı yiyeceğim. Arkaya boşluğa gitti. Bunu biraz daha öne çekersem arkası iyice boşalacak ve oraya girecek. Barış da şu an evde yok. Kafayı yiyeceğim. Hah geliyor. Duman gel.
Gel oğlum. Gel anneciğim, hadi çık dışarı. Evi toparla, et, ütü mütü derken baya baya saat geç oldu ve yarın erken kalkmam gerekiyor. Biliyorsunuz ben aslında işe başlamıştım. Ardından bunu askıya almıştım. Evden çalışmaya devam ediyordum. Şimdi bir haftalık bir eğitim sürecim daha var. Tekrar şirkete gideceğim. Yarın da ilk günüm. Ondan sonra tekrar home office olarak evden çalışmaya devam edeceğim. Aslında bugün size göstereceğim şeyler vardı. Göstermek istediğim. BARIŞ'a doğum gününde verdiğimiz hediyeler. Ama nereden baksanız size bunu göstermem bir 20 dakikamı alacak. Yatağa gir, uyu, et derken bu da bir saat olacak. O yüzden ne yapacağım? Yarın sabah birlikte sizle evden çıkacağız. Akşam eve geldiğimde göstereceğim. Hepinizi şimdilik öpüyorum. Birazdan görüşürüz. Günaydın. Saatlerimiz şu an 8. Yaklaşık 2'ye doğru uyudum. Ama yine de kendimi dinç hissediyorum. Zaten ben 6 saatten fazla uyuduğum zaman pertim. Çok kötü oluyorum. O yüzden 5-6 saat bana gayet iyi geliyor. Haydi bakalım gün başlasın. Hava buz buz. Gönlümün bahçesinde.
Tükendim çok yaralı açan, dağılıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman. Gel artık yok
Yüreğe dokunan tükendi. Evet, geldik şimdi toparlanmaca. Ay, bu kolyemi hatırlıyorsunuz değil mi? Çok uzun zamandır takmıyordum. Şimdi üstümüzü giyelim bence. Hava aşırı soğuk ya. Kış geldi. Ben hala kışın geldiğini kabullenemiyorum. Evet, sizi kapatalım. Kamerayı içine koyalım. Akşam görüşürüz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım hepiniz için çok güzel bir gün olur. Akşam görüşürüz. Evime geldim.
2'ye kadar.
Anne zorun ne, sabahın 7.30'unda kalkıyorsun ya.
Bilmiyorum ya, ben de bilmiyorum, manyak gibi ya.
Bence de manyak gibi. Vallahi ya. İşe geç kalıyorsun çünkü.
He?
<laughs> İşe geç kalıyorsun çünkü.
Evet ama <laughs> bir de 7'yi çeyrek geçiyordu yani, buçuk da olmadı.
Ay.
<laughs>
Ah. Bir de. Annem ben şimdi bir duşa gireceğim. Şöyle bir rahatlayayım.
Tamam.
Ondan sonra seni arayayım, olur mu?
Tamam annem, tamam, sen işine gücüne bak fıstıkım. Hadi bay bay.
Duşa gireyim çıkayım.
Ben sana bıçakları aldım.
Hangi?
Jumbo.
Anne jumbo'yu niye alıyorsun? Yerim yok.
Tamam, ben de durur, büyük eve gidince veririm.
Anne ya, anne ya, yerim yok dedikçe.
Ben sana çeyiz dizmeye alışıyorum.
Ay gerçekten yerim yok dedikçe sürekli bana bir şeyler alıyorsun. Benim evim küçücük, senin evin gibi değil.
Büyüğünü alacağız işte kızım.
Ya bizim eve 4 kişi zor sığıyor. Ben, Barış, Duman, Dido.
Siz dua edin sokakta kalıp evinize gelmeyin.
Ya gel saçmalama.
Ay Allah korusun, Allah korusun.
<laughs>
Allah muhafaza.
Peki neden bize kötü evlat gibi davranıyorsun?
Niye?
Hani Allah korusun falan. Allah sizin elinize.
Kalmayın diye dedim, Allah korusun. Yoksa geldik sana ne güzel.
Ben bir hemen üzerimi değiştireyim, banyoma gireyim çıkayım, keyif konuşması yaparız.
Hadi öptüm, görüşürüz.
Öptüm annem, bye.
Bye.
Şimdi gelin banyoya gidelim. Oh. Şimdi başlangıç temizliğimizi yaptık. Eve girer girmez ben elimi kolumu yıkadım. Şimdi görmüş olduğunuz şu makyajdan kurtulacağım. Ardından sizi bir kenara koyacağım. Duşa gireceğim. Çıkacağım, Allah'ım bir rahatlayacağım. Ondan sonra inşallah asıl videonun amacına ulaşacağım ve BARIŞ'IN doğum günü hediyelerini göstereceğim. Bu arada işten çıktıktan sonra Barış'la buluştum. Barış'ı aldım. Birlikte Ramiz'e gittik, yemek yedik. Elime kamerayı hiç alamadım çünkü çok açtım. Kahvaltıyı da çok hafif bir şekilde geçiştirmiştim. Yemeği yedik, eve geldik. Barış dışarı çıktı. Göstereceğim şeylerden bir tanesi üzerindeydi. O yüzden onu gösteremeyeceğim. Artık akşam eve geldiğinde falan gösteririm. Ama diğerlerini göstereceğim. Zaten 1, 2, 3 parça şey göstereceğim. Evet. Neyse. Birazdan görüşürüz. Bye. Oldu galiba. Evet, oldu sanırım. Şu an yüzüm aşırı parlıyor olabilir ve biraz beyaz olabilir çünkü krem var. Neyse, Barış eve geldi. Hatta geleli bayağı oldu. İkinci yemeğimizi yiyeceğiz neredeyse. Bu arada saat 12.30 ve ben erişte yapıyorum. Neyse, şimdi size sonunda BARIŞ'IN doğum günü hediyelerini denemeli olarak üzerimde göstereceğim. Haydi başlayalım. Ay bir türlü ayarlayamadım şunu. Acil kendime yeni bir tripod almam lazım. Çünkü bu üç bacağından bir tanesi taklaya geldi diyebilirim. Şimdi şöyle Boyner'den alınan, böyle görmüş olduğunuz gibi gri bir oduncu gömleği var. Buna Barış da bayıldı gerçekten. Şu şekilde. Bunun içerisine siyah, beyaz, gri, kırmızı, turuncu, yeşil, hatta sarı bile böyle patlayabilecek her türlü renk çok güzel oluyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Benim de tercihim o yöndeydi. Barış da o şekilde kullandı zaten. Önünü kapatmadan kullanıyor. Aslında şöyle görmüş olduğunuz gibi fermuarlı ve bence fermuar çok çok büyük bir hava katmış. Ceket gömlek gibi olmuş resmen. Aslında bu fermuarı olmasa bu bildiğiniz gömlek inceliğinde. Bu şekilde bir parça. Şimdi sıradakine geçiyorum. Aa, benim aldığım hediyeyi göstereyim. Hazır burada.
Şöyle Lumberjack, BARIŞ'IN da benim de çok sevdiğimiz bir marka. Spor ayakkabıları da, ketleri de, botları da çok güzel oluyor gerçekten. Barış'ta iki tane daha Lumberjack var ve çok mutlu, çok seviyor. Görmüş olduğunuz gibi beyaz, lacivert ve saksı mavisinin şahane bir uyumu. Ben aslında lacivert rengini hiç sevmem. En sevmediğiniz renkler ne diye sorsanız lacivert ve pembe derim. Ama baktım ki BARIŞ'IN lacivert ayakkabı eksiği var, yani spor ayakkabı. Sonuçta kotlar, işte kanvas pantolonlar vesaire, onlarla ihtiyacı olan bir şeydi. Ben de ihtiyacı olan bir şey almak istedim. Bu şekilde. Bu arada belki merak etmiş olabilirsiniz kaç numaraya kadar üretimi oluyor diye. Benim eşimin ayak numarası 45 ve bazen zorlanıyorum gerçekten beğendiğimiz modelleri bulmakta. Ama Lumberjack'te bu modelinde en azından 45 numara mevcut. Bilginiz olsun. Bunu da Boyner'den aldım. O halde sıradaki hediyemize geçelim. Şunu göstereceğim. Bu Serdoğan'ın hediyesiydi Barış'a. Gerçekten renk tonuna bayıldım. Barış abisine, enişteciğine şöyle bir bronz, daha doğrusu bronz değil, antrasit mi denir? Bir saat almış ama inanılmaz bir renk arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir renk. Şimdi odaklamaz benim kameram asla. Çünkü odaklaması gerekiyor ya. Ama odaklamaması gerekseydi olur olmaz bir şey kesin odaklardı. Şu şekilde kayışını da göstereyim. Hakikaten çok güzel. Barış da çok beğendi. Ardından geçiyorum herkesin bayıldığı son hediyesine. Bu da annemin hediyesi Barış'a. İnanılmaz güzel. Renge bakar mısınız? BARIŞ'IN en sevdiği renklerden biridir yeşil ve yeşilin her tonu. Şu şekilde. Yine oduncu diyebileceğimiz, çok tatlı bir ekose diyebileceğimiz, içerisinde yeşil, siyah ve beyazın bulunduğu bu şekilde. Bu gerçekten tam anlamıyla bir ceket. Şu şekilde. Şurada iki tane gözü var. Çıt çıtlı ve bunlar süs değil veya gizli göz değil. Bir de iki tane burada normal cebi var. Bu şekilde. Evet, nihayet size BARIŞ'IN hediyelerini gösterdim. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi ben eriştemin başına gideceğim. Eriştemizi yiyeceğiz. Ondan sonra benim cumburlop yatağa girmem gerekiyor. Sabah yine 8'de kalkacağım. Eğitimim var. Yaklaşık bir ay kadar sürecek eğitimim. Dün bahsetmiştim sanırım biraz. Sonra evden çalışmaya devam edeceğim pandemi süresi boyunca.
Ben de durumlar bu şekilde şu an. Yarın sabah yine görüşürüz. Belki şu an sizinle birlikte mutfağa da giderim, bilmiyorum. Şu an her şeyi bir anda yapmaya çalışıyorum. Çünkü birazcık saatin ucunu kaçırdım. Yatağa da gitmem gerekiyor. Ama karnım da çok aç. Şu an saçmalamaya başladım. Öpüyorum. Ya mutfakta ya da yarın sabah görüşürüz. Hoşçakalın. Herkese ertesi akşamdan selam. Gündüz görüşemedik. Neden? Çünkü unuttum. Çünkü apar topar hazırlandım. Sabah böyle birazcık alerjim tuttu. O yüzden hemen evden çıktım hazırlanıp ardından işe git gel derken bu saat oldu. Şu an eve yaklaştım sayılır. Eve gelmek üzereyim. Hemen bir kamerayı elime alayım artık başlayayım dedim. Dün o kadar güzeldi ki eve dönüşüm. Gram trafik yoktu. Şipşak geldim. Ama bugün yarım saatte geç çıktık ve trafik felçti. O yüzden bayağı yoruldum diyebilirim. Akşama yemeğim yok ama sağ olsun annem yemeğe çağırdı. Onda kuru fasulye varmış, bulgur varmış. Eve gideriz. Bir üzerimi başımı değiştiririm. Şunu bir çıkartmak istiyorum artık. Bir bebelerime bakarım. Ondan sonra Bobby de gelir. Ondan sonra Barış'la birlikte anneme gideriz. Az kaldı. Aşağı yukarı bir 4, en fazla 5 günüm daha var eğitim için. Ondan sonra full evde olacağım. Evden çalışmaya devam edeceğim. Bu yüzden mutluyum. Özellikle şu son zamanlarda korkum, endişem hepimizin olduğu gibi benim de çok artmaya başladı hakikaten. Maalesef artan vaka sayılarından dolayı. Umarım güzel bir şekilde toparlanılır. Biliyorsunuz her gün bir toplantı yapılıyor. Her gün bir kurul toplanıyor. Umarım çözüme kavuşturulacak şekilde kararlar alınır ve bir an önce artık bu illetten kurtuluruz. Yaklaşık 3 kere kurtuluruz dedim, söyleyemedim. Bu 3. söyleyişimdi. Tabii demin ben editte kestim, siz oraları görmüyorsunuz. Yani sanmayın ki her eline kamerayı alan muhteşem bir şekilde su gibi her defasında akıcı konuşuyor. Hayır arkadaşlar, nereden bu konuya geldim bilmiyorum ama yeri gelmişken eğer içinizde kanal açmak isteyen varsa bu işte nasıl oluyor yahu ben bu kadar iyi yapamam vesaire derseniz size bir motivasyon olsun diye şu an söylemek istedim yeri gelmişken. Her şey zamanla. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Ben bugün yarın bu vlogu editleyip yayınlamayı istiyorum bir an önce. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda sizden şöyle bir destek bekleyeceğim. Bundan önceki koyduğum video bir sohbet tadındaydı. Sizden gelenlerle ilgili nişanlılık dönemindeki sorunlarla alakalı. O videoyu beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Ben bir kararsız kaldım. İzlenmesi çok hoşuma gitmedi açıkçası. Bu videonun altına onunla ilgili geri bildirimde bulunursanız ben de ona göre bir yön çizeceğim. Hepinizi tekrar kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bu arada eve geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.